Yeni bir derste yine beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde en basit şekilde Among Us karakteri nasıl çizeriz ona bakacağız. Sıfırdan çizmeyeceğiz tabii ki. Hazır olan bir görselimiz var. Onun üzerinden geçerek olabildiğince aynısını yapmaya çalışacağız. Şimdi programıma dönüyorum. Dosyadan yeni diyorum. H T M L beş veya ActionScript üç sıfır dosyası seçebilirsiniz. Önemli değil. Oluştur dedim. Karakterimi sahneye sürükleyip bırakıyorum. Şimdi bu karakterin üzerine çizim yapacağım için, üzerinden geçerek çizim yapacağım için bunu kilitliyorum ve yeni bir katman açıyorum. Yeni bir katmanda bu çizimi gerçekleştireceğim. Sadece iki araç kullanarak çizim yapacağım. Birincisi seçim aracım, kısa yolu V. İkincisi de çizgi aracım, kısa yolu N. Parmaklarım sürekli V ve N'de olacak. Bir ona geçeceğim, bir ona geçeceğim. Ve çizimime başlıyorum. Biraz yakınlaştım. Kontrol tuşuna basıp tekeri çevirerek mouse tekerine yaklaştım. N tuşuna basıyorum. Bakın geçti. Buradan da seçebilirsiniz. Şimdi buradan, hı, bu arada rengim çok kötü. Belirgin değil. Buradan kontür rengimi kırmızı seçeceğim. Buradan şuraya kadar bir çizgi çektim. Buradaki ovalliği yakalamak için seçim aracıma geri dönüyorum. Flash'ta shape'lerin, şekillerin üzerine şöyle biraz kenarına yaklaştığınız zaman şöyle bir eğim işareti çıkıyor. Bu çıktığı zaman basıp tuttuğunuz zaman şu şekilde istediğiniz gibi şeklin formunu değiştirebiliyorsunuz, çizginin formunu. Bu şekilde devam ediyorum şimdi. Bu arada buradan seçip devam edeceğim. Yalnız bakın bu buraya yapıştı. Tam o çizgi ucundan tuttu. Bunun için de yeni program iki bin yirmi iki bin yirmi bir arayüzü için söylüyorum. Ee, sahnede boş bir yere tıkladığınız zaman şurada nesneler yapış özelliği var. Bunu kapattığınız zaman bu buradaki şeyi tutturamayabiliyorsunuz. Boşluk oluşabiliyor. O yüzden bunun kesinlikle açık olması gerekiyor. iki bin on dokuz ve önceki sürümlerde de şurada kilit aracı açılıyor. Şurada bir yerde geliyor yani seçtiğiniz zaman. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Şöyle mesela çok aşağılara kadar inmiyorum. Mesela şuraya insem şu aradaki eğimleri tek seferde yapamam. O yüzden parça parça gidiyorum.
Boşluk tuşuna basıp sahnemde hareket sağlayabiliyorum. Şuraya kadar mesela çektim. Mesela şimdi yapışma özelliği açık olduğu için buradaki belli renklerin üzerine yapışıyor. Tam arayı seçemiyor. Böyle durumlarda iyice yaklaşın. V'yi seçin. V'ye basıp seçim aracına geçin ve daha sonra bu şekilde sürükleyin. Şimdi aradaki eğimi tekrar bu şekilde veriyorum. Olabildiğince şuradaki mesela biraz köşeli şöyle yapıp şöyle yapacağım. Böyle kusurları daha sonradan değiştirebilirsiniz. Müdahale edebilirsiniz. Bu şekilde ben devam ediyorum. Burada göz kısmını veya kafa kısmını, şu kısmı ayrı yapmak istediğim için sadece şuradan devamını çizeceğim. Bunu görmeyeceğim. Buraya yapıştı. Şöyle devamını varmış gibi hayal edip şu şekilde tamamlıyorum. Evet. Şimdi daha sonra dış kısmına geçelim. Yine şuradan başlayalım. Şuna değmemesi gerekiyor burada. Çizmek yerine mesela bu çizgiyi böyle ucundan tutup bakın köşeli bir şekilde ikon çıktı. Böyle de çekebilirsiniz bu arada. Sürekli uzun çizgilerde üzerine sürekli eklemenize gerek yok. Çizdikten sonra tekrar eğimini şu şekilde vermeniz gerekiyor. Tabii yukarıda bir problem çıktı. Onun için ayrıca başka bir teknik göstereceğim. Şimdi şuradaki ovallik bozuldu. Aslında benim şuraya kadar çizdikten sonra dik çizgiyi çizmem gerekiyordu. Şuraya bir tane köşe lazım. Bunun için de alt tuşuna basarak şuraya bir köşe oluşturuyorum. Böyle bir hataya düştüğünüz zaman bu şekilde düzeltebilirsiniz. Burayı düzelttim ve burayı düzelttim. Tabii şimdi orası bir ayrıldı. Şöyle olabildiğince şuradan tekrar altla çekelim. Evet. Şu parçayı yine ayrı çizeceğim.
İçerideki renk geçişleri için de yine çizgiler çizeceğim. Oraları ayrıca dolduracağım. Onu da hemen bunun üzerinde yapıyorum. Evet, şimdi bu parça için de yine boya kovası aracını seçip boyama işlemimizi yapalım. Siyahtı zaten. Burayı siyahla boyuyorum. Boyadığından emin olmak için şu katmanı kapatıyorum. Evet, içi boyalı. Sıra çantaya geldi. Veya kol. Bilmiyorum, bana çanta gibi geliyor. Belki de kolu. Boya kovasına geçemedim. Evet. Bu kısmı boyadım. İç kısmı da şu şekilde boyadım. Hepsini yine seçiyorum. Kontür rengini devre dışı bırakıyorum. Şu şekilde görüntüm oluştu. Bu kol vücudun arkasında görünüm olarak katmanı tutup vücudun altına götürüyorum. Vücut katmanımı açıyorum şimdi. Bunu bu arada kılavuz yapıyorum. Çıktı da gözükmemesi için. Evet, şu anda bir eksiğimiz var.
Dış kısmı boyamamış. Geri alalım. Nerede hata yaptık bakalım hızlıca. Şurada boyamayı yapmadı herhalde. Şimdi tamam gözüküyor. Seçtim. Kontürü kaldırdım. Vücudun altına gönderdim. Tamam. Vücudu da boyuyorum. Aynı renkle. Kol katmanındayız tabi, olmadı. Çok pardon. Burayı da boyadım. Ve bunu artık kapattım. Şimdi göz, vücut ve kol. Bunu çanta gibi geliyor ama oyunu da çok iyi <laughs> bilmediğim için belki de koldur yani. Evet. Çizimimiz bu şekilde. Bir de altına şu gölgesini de çizebiliriz. En altta yine bir katman oluşturuyorum. Gölge diye. Bunu da oval aracıyla şöyle çizelim. Gölge için de şuradan şöyle bir renk seçelim. Tamam. Evet arkadaşlar, çizimimiz bu ders için bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Yeni dersler için abone olmanızı tavsiye ederim. Teşekkürler.